Oruç Reis yirmi üç Ağustos'a kadar Navtex ilan edildi Oruç Reis için ve bulunduğu noktaya gitti. Deniz Kuvvetleri kendisine eşlik etti. Bu durum hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hem Güney Kıbrıs Rum yönetiminde yankılandı. Kuşkusuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu durumu memnuniyetle karşılarken Güney Kıbrıs Rum yönetiminde de endişe ve panik vardı. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı Hristodulidis dün bir açıklama yaptı sosyal medya hesabından. Yaptığı açıklamaya göre hem Yunanistanlı mevkidaşı hem de Mısırlı mevkidaşıyla görüştüğünü ifade etti ve konunun Doğu Akdeniz olduğunu söyledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ise hem vatandaşlardan çok ciddi anlamda destek var hem de siyasilerden açıklamalar var. Ekonomi ve Enerji Bakanı Hasan Taçoy'dan geldi ilk açıklama. Hasan Taçoy yine sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Oruç Reis'in yapmış olduğu çalışmayı, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerini selamladığını ifade etti. Aynı zamanda Türkiye'yi Akdeniz'de yok sayacak anlayışlar asla karşılık bulamayacak mesajını verdi. Sosyal medyaya baktığınızda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sosyal medyada deyim yerinde ise her platform kırmızı beyaza boyandı. Herkes Oruç Reis'in ve Deniz Kuvvetleri'nin fotoğraflarını paylaştı. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de attığı her hamle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde her zaman mutluluk ve gururla karşılanıyor. İşte onlardan bir tanesi daha yaşandı. Şu anda Oruç Reis de görev yerinde Deniz Kuvvetleri nezaretinde çalışmalarını sürdürüyor.